Emanet yeni bölümde neler olacak? Yaman'dan aşk itirafı gelecek mi? Seher Yaman'ın duygularına karşılık verecek mi? Hepsini bu videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Yaman ile Seher'in aşklarını itiraf etmelerini isteyenler ve bu aşkı kimse bozmasın diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde Yaman artık Seher'e daha yakın davranacak ve ona karşı olan ilgisini belli etmeden duramayacak. Bu ilgi Seher'in çok hoşuna gitse de Seher çok utangaç olduğu için bir müddet Yaman'dan kaçacak. Ama bu kovalamaca çok uzun sürmeyecek. Çünkü Yaman Seher'e olan aşkını itiraf etmeyi planlayacak. Ama bence bu gerçekleşmeyecek. Yani Yaman tam duygularını Seher'e itiraf edecekken yine bir sorun çıkacak. İkbal kardeşinin bu kadar üzülmesine dayanamayacak. Zaten Seher'i hayatlarından çıkarmak isteyen İkbal, Zuhal'in gelmiş olduğu hal yüzünden Seher'e karşı iyice bilenecek ve onları ayırmak için planlar hazırlamaya başlayacak. Peki sizce İkbal Seher'le Yaman'ı ayırmayı başarabilir mi? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.